Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. 21 Ocak tarihli Migroskop çıktı. Migros indirimleri belli oldu arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 21 Ocak 3 Şubat tarihleri arasında geçerli olacak katalogda ilk olarak Alo'dan 8 kilogram 53 yıkamalık toz deterjan 44,90. 2 Domestos 1 de Cif kremden oluşan üçlü fırsat paketi 19,25. Cem Edremit çizik zeytin var. Kilogram fiyatı 22,90. Öncüden de doğal salamura siyah zeytin olacak. 1 kilogramlık kavanoz 39,90. 28 Ocak 1 Şubat tarihleri arasında çamaşır deterjanlarında %25 indirim olacak. Keramika'dan kahvaltılıklar var 4,95. Bahçıvan süzme peynir çeşitleri var. 500 gramlık paketler 13,95. Tahsildaroğlu'ndan klasik ezine inek peyniri kilogram fiyatı 47,90. 21-24 Ocak tarihleri arasında da çamaşır yumuşatıcılarında %25 indirim olacak. Tirebolu 42 Filiz Çayı var. 1 kilogramlık pakette 27,90. LAV Sera uzun kavanoz var 1400 cc ikili takım 29,95. Alinda saklama kapları 345 cc fiyatları 4,95. Dixi var 2,5 litrelik yüzey temizleyici 12,90. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Milo'dan dev havlu 6,90. Asus'tan da 128 GB dahili hafızasıyla laptoplar gelecek 3199 lira. Finish Quantum Tablet 64'lü paket 54,90. İpek'ten acı tatlı biber salçası çeşitleri var. 650 gramlık cam kavanozlar 8,95. Penguen'den de reçel çeşitleri 380 gramlık 7,95. Lav'dan Fonte pembe kapaklı karaf var 1200 cc 11,95. Vega yazılı kupalar var 250 cc her biri, adet fiyatı 5,95. Komini'den ayçiçek yağı var 4 litrelik 52,90. 25-28 Ocak tarihleri arasında tüm unlarda aynı ürünün ikincisi %50 indirimli. Çukurbahçe gemlik siyah zeytin var kilogram fiyatı 44,90. Papilla'dan dilimli kek ve pasta kalıbı çeşitleri olacak. 3 farklı desen ve renk seçeneği var. Her biri 27 santim, fiyatları 26,90.
Doğuş toz şeker 5 kilogramlık paket 23,75. Keramika'dan 19 ve 22 santim kayık servis tabakları 9,95. 21-28 Ocak tarihleri arasında da bütün kitaplarda %30 indirim olacak. Hüner'den mısır yağı var, 5 litrelik pet şişe 57,50. Komili Ege sızma zeytinyağı var, 2 litrelik şişe 62,90. 25-28 Ocak tarihleri arasında da tüm bakliyat, bulgur, pirinç ürünlerinde aynı ürünün ikincisi %40 indirimli. Has Cevher'den de 16 santimlik tava ve sosluklar var 29,95. 25-28 Ocak tarihleri arasında tüm makarnalarda aynı ürünün ikincisi %50 indirimli. Tüm glutensiz ürünlerde aynı ürünün ikincisi %50 indirimli olacak yine 25-28 Ocak tarihleri arasında. Alcatel'den de 7 inç siyah kılıfsız tabletler 579,90. İpek domates salçası var 1500 gramlık cam kavanoz 18,95. Tat domates salçası 830 gram 8,90. Bitki, meyve, yeşil form çaylarında aynı ürünün ikincisi %50 indirimli satılacak 25-28 Ocak tarihleri arasında. Migros'larda bu hafta Cem'den de ürünler var. 24 santim Trend Collection tava fiyatı da 39,95. Bal parmak yayla ve ova balı var 850 gramlık 49,90. Özellikle Koska markasında tüm tahin pekmez ürünlerinde 25-28 Ocak tarihleri arasında %25 indirim olacak. Tahsildaroğlu klasik ezine peyniri var 600 gramlık keçi sütlü koyun sütlü 41,90. Doktor Oetker'den 415 gramlık pizza Giuseppe çeşitleri 13,95. 25-28 Ocak tarihleri arasında saç boyaları ve saç şekillendiricilerde %40 indirim uygulanacak. Has Cevher Piccolo kırmızı mini tencere var 16 santim 49,95. Yine Cem'den 26 santim granit görünümlü Trend Collection tava 49,95. 28 Ocak 1 Şubat tarihleri arasında da buzdolabı poşetleri çöp torbalarında, folyolarda %40 net indirim olacak. Papya'dan 12'li kağıt havlu 29,95. Tulu porselenden 12 parça yemek takımı var vintage mavi 119,95. Keramika'dan meyve kayık servis tabağı var 25 santim 12,95. 24 santim karnıyarık tenceresi var 89,95. Lav'dan duru çay seti var 12 parça 6 kişilik fiyatı 29,95.
2-5 Şubat tarihleri arasında şampuan ve saç kremlerinde %40 indirim olacak. 2-5 Şubat tarihleri arasında bir de bulaşık makinesi ürünlerinde %25 indirim olacak. 2-5 Şubat tarihleri arasında aydınlatma ve elektrik malzemeleri ürünlerinde %25 indirim olacak. Altıgen dekoratif ahşap kutu var 25 santime 22 santim, beyaz eskitme ya da mavi eskitme seçenekleriyle 19,90. 360 derece dönebilen tasarruflu şeffaf musluk başlıkları olacak 20,90. Arzum Hypermix el blender seti var 1000 watt gücünde 3 fonksiyonlu, fiyatı 229,90. Kiwi'den de ikisi bir arada çay makinesi olacak 2200 watt gücünde, fiyatı 149,90. Kiwi'den bir de Türk kahve makinesi var 4-5 fincan kapasiteli 1000 watt gücünde, renk seçenekleri görseldeki gibi, fiyatı da 39,90. LG'den 61 ekran siyah led monitör olacak 799,90. Keramika'dan 20 santim pasta tabağı 9,95, 26 santimlik servis tabakları var 12,95. Tulu porselenden de mavi kuşlu servis tabağı var 24 santim, fiyatı da 14,95. Yine Tulu porselenden 19 santim pasta tabakları 9,95. Çukur tabaklar olacak 19 santim ve mavi kuşlu 12,95. Tulu porselenden 14 santim kaseler var 9,95. Tulu porselenden 3 parça çocuk mama takımı gelecek, kupalı bir ürün 34,95. Alcatel'den Smart 2 32 GB siyah tablet var. 10 inç bir ürün 1099 lira. Sony PlayStation 4 var 500 GB'lık oyun konsolu, fiyatı 2999 lira. Sizlerle birlikte 21 Ocak'ta başlayıp 3 Şubat'a kadar devam edecek Migroskop kataloğunu, indirimli ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.